Bursa'da bir eski cami avlusu. Küçük şadırvandan şakırdayan su. Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Eliyor dört yana sakin bir günü, bir rüyadan arta kalmanın hüznü. İçinden gülüyor bana derinden, yüzlerce çeşmenin serinliğinden, ovanın yeşili, göğün mavisi, ve mimarilerin en ilahisi. Bir zafer müjdesi burada her isim. Sanki tek bir anda gün, saat, mevsim yaşıyor sihrini geçmiş zamanın hala bu taşlarda gülen Rüyanı Güvercin bakışlı sessizlik bile çınlıyor bir sonsuz devam vehmiyle. Gümüşlü bir fecrin zafer aynası, Muradiye, sabrın acı meyvası. Ömrünün timsali beyaz nülüfer, Türbeler, camiler, eski bahçeler, Şanlı hikayesi binlerce erin, Sesi nabzım olmuş hengamelerin, Naklider yadına, gelen geçene. Bu hayale uyur Bursa her gece. Her şafak onunla uyanır, güler. Gümüş aydınlıkta serviler, güller. Serin hülyasıyla çeşmelerini. Başındayım sanki bir mucizenin. Su sesi ve kanat şakırtılarından bildur bir avize Bursa'da zaman. Yeşil türbesini gezdik dün akşam. Duyduk bir musiki gibi zamandan, Çinilere sinmiş Kur'an sesini, Fetih günlerinin saf neşesini, Aydınlanmış buldum tebessümünle. İsterdim bu eski yerde seninle, Baş başa uyumak son uykumuzu. O hayal içinde, Ve ufkumuzu çepeçevre kaplayan bu ziya, bu renk, Havayı dolduran uhrevi ahenk bir ilahi uykusu olur elbette ölüm bu tılsımlı ebediyette belki de rüyası bu cetlerin beyaz bahçesinde su seslerini